Kolay gelsin Deniz, ne yapıyorsun?
I'm cleaning the park.
Oo, parkını temizliyor Deniz. Derin, bak parkı yıkıyoruz ablanla beraber.
Bana ver.
Oo, çok güzel oldu parkımız. Harika. Derin, sana da su geldi mi birazcık? Hadi Deniz, su kaydırandan kay bakalım, nasıl kayacak mısın? Terliklerini kaydırdı Deniz. Şimdi kendi kayacak. Aa! <laughs> Sırılsıklam oldu Deniz. Deniz suyun altından geçemez ki. Altından geçmiyorsun ki. Altından geçemez ki. Deniz buradan geçemez ki. Suyun altından <laughs> geçemez ki.
I am going to.
Hani neredesin? <laughs> Aa, kapatmak yok. Direkt geçeceksin altından. Islanma, ıslanma. Çabuk geç. Bak baba geçti. <laughs> Çabuk, çabuk, çabuk. Buradan geçemezsiniz ki. <laughs> En çok Deniz ıslandı.
Islandık. Ama çok ıslandık.